Hepinize merhaba arkadaşlar. dört saniye geciktim. Pardon. Ee, şimdi sizlerle birlikte evimi yapmıştım. Şimdi şey yapacağım. Evimin içine. Hemen yerleri beton yapacağım. İki katlıydı evim galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. İki katlı yapmak istiyorum. İnşallah iki katlı olur. E, meşale koymayacağım. Fener koyacağım. Işık olarak. Evimin içine çok güzel olacak. Biliyorum. İlk önce ışık falan. Fener şunu alalım. Ben odamı yapacağım. Şu şimdilik dursun, onu yıkarım. Kırarım yani. Hmm. Şunları da kırarım. Yanlışlıkla şurayı kırdım. Ee, şuraları da yapalım. Eylül de gelmek istedi. Sonra biraz geciktim videoya. Onun için Ş- e, gelmedi. Onlar annemle parka gittiler. Gittiler mi gidecekler mi bilmiyorum. Ben gelince giderler galiba. O da bilmiyorum. Yarım saat sonra anca giderim. Tamam. Şurayı da yaptık mı? Evet, tamam. Şimdi alt katımı yapacağım. <clears throat> Üst kat benim odam olacak. Alt katta öylesine şeyler. Şu betonları şuraya koyayım. Yer kaplamasın. Hmm. Kapı, kapıyı da koyayım. Ah. Şöyle şuraya şuraya. Tamam, buraya da koydum. Şimdi şu, ah, neyse boş ver. Ee, şey ne alacaktım? En önemli malzemeler crafting table, ocak, şunları, sonra şu sandık tabii ki.
Hmm, Ender sandığı da alayım. Büyü, büyü masası. Bir de shulker. En sevdiğim renk siyah. Onun için siyah aldım. Tamam, şu sığdığı kadar alayım. Ah be, bir tane. Şurada sandıklarımın yeri olsun. Ee, şurada crafting table. İki tane. Şöyle şunu. Hmm. Bir de Ender sandığı. Shulker kutularını şöyle şöyle koyayım. Ya da şöyle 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 olsun. Evet. Böyle güzel. Hatta şöyle yok. Kötü oldu. Şöyle şöyle olsun. Evet. Ee, <clears throat> sonra ne yapsam başka? Büyü masası önemlidir. Kötü durdu böyle. Tamam, üç tane büyü masası. Ne bunlar? Hmm. Hmm, örs ekleyeyim. Örs önemlidir. <coughs> Pardon. Burada kafalar koyayım. Tamam. Şöyle koyayım. Alt alta koyacağım. Hop. Hop. Yok ya, öyle iyi kötü durur. Kafa. İskelet kafası. Bitti bu kadar herhalde. Değil mi? Herhalde. Bir tane de bir tane daha şey koyayım. Tamam. Kafaları da yaptım. Şimdi tablo yapalım. Ee, tablolar şurada. Ya eşya çerçevesiymiş. Neredeydi o? Tablo, tablo muydu? Adı neydi? Unuttum. Bakınca.
Tablo yazacağım bir. Tablo yok, çıkmadı. Hmm. Burada yok. Burada hiç yok. Burada olması lazım ya. Hmm. Şu eşyaları bir alalım ki. Hmm. Şundan. Şundan. Tablo nerede ya? Heh, buradaymış. Körüm ya. Kör. Kör ben. Kör ben. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Hmm. Bence böyle yapayım. Şöyle. Ya büyük koyma. Creeper'dan koysana. Ha, şu küçük mesela. Heh be Creeper. Hmm. Yeter mi bu kadar tablo? Yeter. Evet. Yeter de artar. Atmaz da yeter. Şuraya bak. Heh ya şunlardan koy. Şöyle şöyle minik minik çok güzel oluyor bunlar. Tamam. Tablo, tablo bir de odama koyarım. Doldu bura biraz. Ee, şuraya koymayacağım. Şuradan merdiven çıkışı olacak. Hmm, örsün iki tanesini, bir tane, üç tanesini kırayım. Şöyle. Şunu da şöyle kırayım. Düzgün. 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 Aman uğraşmıyorum. Şuraya merdiven alalım. Ya. Pardon. Şunları da koyalım. Uuu, geldik. O çok siyah. Si- resmen bir tane siyah oda. Tamam, bura benim odam olacak. Meşaleleri boş verin. Bu ne olmuş bu meşaleye?
Şöyle koymayak. Yatak alalım. Ben odamı yapayım. Şunları boş verin. Alttakiler şeylerim. Sonra şundan alalım. Yatak. Yani önemli. Alacağız. Ee, sonra şu blokları alacağız. Şu blokları. Altın da alalım. Ee, netherite. Hmm. Sonra yatak alacağız. Önemli. En sevdiğim renk siyah. Onun için siyah. Hmm. Bir de şey alalım. Çiçek. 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 Şu çiçeği en sevdiğim çiçek bu benim. Fener çiçeği. Hmm. Şeyden de alayım. Neredeydi o? Çiçeğe koyarsınız ya, onun adı. Görmüştüm. Bu değil. Ka- kase bu. Kase diyecektim. Şu muydu ya? Burada yok değil mi? Ben kör değilim. Yokmuş. Bakayım. Eylül ne oldu?
Dın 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 dın.
Sessiz ol. Ne oluyor be? Şöyle yapsam olmuyor. Nerede o ya? Ben bulup geliyorum. Arkadaşlar buldum. Şunu da yok edeyim. Sonunda. Şu bloklar benim yerimi kapladı bayağı. Şuraya fazladan blok koymuşum. Neyse orası öyle olsun. Şöyle. Bakın. Neyse. Şöyle. Şöyle. Bir de elmas yetmiyor değil mi? Ya. Şuraya yapayım.
Demir. Tamam. Sonra biraz fener de alalım. Şu meşaleyi yok et, fener. Nerede fener? Heh, tamam. Şunları da yok edelim. Tamam. Yatağımızı koyalım ilk önce. Fenerimizi de koyacağız. Şöyle şöyle koyalım. Fener. Şöyle. Şöyle. Sonra şöyle şöyle ya. Şöyle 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 şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, çok bir şey yapamadım. Odama aşağı yaptım da. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.